İşte Hayat'tan herkese merhaba. Hayatın ve iş dünyasının tüm renklerini ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz. Yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız. Bakın bu hafta İşte Hayat'ta neler bekliyor sizi. Genç ve bakımlı kalmak isteyenler estetik merkezlerine koşuyor. Güzellik ve sağlıklı yaşam sırları İşte Hayat'ta. Bel ve boyun ağrıları, romatizma, adele ve eklem ağrıları çekenler şifayı çamur ve termal suda arıyor. Denizli'nin Sarayköy ilçesinde şifalı çamur ve termal sularla tedavi yöntemleri İşte Hayat'ta. Ve küresel ısınma modayı da etkiledi. 2007-2008 kış koleksiyonları nasıl olacak? Kafkaslardan Anadolu'ya yeni bir ses, yeni bir nefes. Türk halk müziği sanatçısı Metin Güngör albümünü İşte Hayat'a anlattı. Bilişim teknolojilerinde en son yenilikler. Sektörlerden haberler ve ilginç başarı öyküleri. Hepsi az sonra İşte